Telaşlanmayasın. Alışkın bunlar. Her zaman mal verdiğimiz yer işte.
Sür sen. Ben ne yapacağımı biliyorum.
İyi nöbetler askere.
Sağ ol. İki dakika bekle.
Olur tamam. Şu büyük çadırı görüyor musun? Karakolun tam arkasında. İşte o çadırda cephanelik neyin var? Sen o çadırla karakolun tam ortasında duracaksın. Gördün mü? Anladın mı hiç? Bak, ayağın aksadığını unutma ha. Ağır yük taşıyamıyorsan. Ben askerlerle taşırım. Ee, şey, e, en son bir sandık alırsın böyle işte. Yalandan. Anladı?
Tamam.
Arkadaş kim? Senin esas adam nerede?
Ha, o çocuğu hasta olmuş, e, gelemedi. Ben de bu topalı aldım işte. Hiç yoktan yardım olur diye.
Tamam geçin.
Sağ olasın.
Heh, iyi daldır iyi. Hop hop! Dur bakalım dur.
Hayırdır komutanım, çavuşum?
Ya yine mi lahana abi ya? Babacığım bu memleketin bütün lahanasını biz mi yiyeceğiz ya?
Ya çavuşum, askeriyenin komutanı ne isterse onu getiriyor işte. <laughs> Ne yapak?
Doğru. Geç hadi geç.
Sağ olasın.
Yaktın bizi vallahi.
Henüz yanmadın. Bekle.
Kolay gelsin çocuklar.
Ee Muharrem? Var mı yeni bir şeyler?
Ya vallahi mahcup oluyorum komutanım ya.
Geçen gün hasta yemeğini okumuşsun ama.
Ya o gün aslında ben o geldiğinde çok...
Muharrem, nazlanma.
Ya bizim bu Barbaros var ya.
Ha?
Ben onun için ufak bir şeyler çiziktirdiydim yani nacizane. Eğer arzu ederseniz.
Muharrem, oku.
Emredersin komutanım.
Arslanım. Az biraz daha koy bakalım şu çorbadan. Seyfi. Oğlum bitiremedin mi hala şu çorbayı? He? Yuh olsun sana ya.
Yiyorum abi, sağ ol.
Oğlum paça da esaslı paça olmuş ha. <laughs> Beğenmedin mi yoksa ne oldu?
Yiyorum abi, sağ ol.
Bak ana kuzuları orada sabah akşam lahanaya talim ediyorlar. Sen burada böyle hani böyle eh, böyle mis gibi mis gibi çorbayı beğenmiyorsun, bitirmiyorsun, nankörlük etme, bitir o çorbayı. He? Hmm. Şimdi onlara böyle zehir gibi, bol acılı, ateş gibi bir kapuska pişiyor ki. Ah!
Altını bezledik nevresim ile. Barbaros köyüne güle güle git. Alnına yazılmış dolmamış çilen. Var yeni evine güle güle git. Poyraz timi tekmil hep senin dostun. Barkamıza işedin, pançoya kustun. Gün geçer bakarsın yirmiye bastın. Askere, düğüne güle güle git. Muharrem muhabbeti sakın soğutma. Hak'tan ayrı düşüp batılı tutma. Vatan bir, bayrak bir, bunu unutma. Doğruca yoluna güle güle git.
Vay be.
Yani ben nacizane bazen komutanım böyle...
Seni de mi yiyor komutanım?
Bu, buyur şimdi.
Niye ya? Ne güzel söyledi işte çocuk.
Ya söylemesine söylüyor da komutan.
Bu üfürüyor üfürüyor. Vallahi kitaplardan çalıyor, bize kakalamaya çalışıyor. <laughs>
Ya Allah insanı kuru iftiradan sakınsın korusun arkadaş ya.
Ya bırak arkadaş ya. <laughs> Komutanım, adam kitabına şiir yazmış. Sonunda da diyor ki işte Muzaffer der ki neyin de nesi var? O oradaki Muzaffer'i alıyor, yerine Muharrem'i koyuyor. Sonra da diyor ki K üçü gözüne sokarım dağlar <laughs> deyip bize yutturmaya çalışıyor.
Yani komutanım şunun şu tezviratına şurada müsaade ediyorsunuz ya lütfen yani.
Vay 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 vay. Tezvirat ne ulan?
Tezvirat,
Evet.
tezvirat şimdi bir insanın tezviratı
Beklemedeyiz.
örneğin, örneğin mesela Mahmut...
Ya bırak ya. Komutanım ne şiiri ne kitap ya. Bu daha temizatın ne olduğunu bilmiyor.
Ya kötü bir şey işte ya.
Muharrem. Git şu adama şiir oku. Üç tane.
Komutanım.
Muharrem. İstemese de oku. Yürü.
Oğlum bu Osman Kanat var ya. Vallahi ecinli ha.
Ya kardeşim ecinli falan da ben bu adama şimdi gidip niye şiir okuyorum ya? Niye ben kendi sanatımı böyle bir adama icra edeyim ki ya?
Bak bak bak. Hadi hadi yürü.
Neşet Baba'dan olabilir. Kendi yazdıklarım var. Üç tane istekte bulunabilirsin. Ben de hayırlısıyla.
Anlayalım bakalım şu ayak ne zaman iyileşti.
Ama şöyle bir rahat dur, şöyle bir buyur keyfin çıkar sen. Tamam mı? Bak şimdi.
Bir havalar, bir havalar. Ya hadi oku da geç gitsin oğlum ya. Biz her gün çekiyoruz bu işkenceyi. Kardeş, bu arkadaş şimdi sana çalıntı malıntı bir iki tane şiir okuyacak. Yapacak bir şey yok komutanın emri.
Komutan mı? Bizi Serok! Yaşasın!
Komutan! Komutan! Bırakın! Bırakın beni!
Bırakın!
Ulan! Ulan dur! Ulan kimsin ulan sen? Ulan dur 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 dur. Kimsin ulan sen? He?
Geziydim komutan gel.
Bırak. Dur. Bu karakola nizamiyeden giren nizamiyeden çıkar.
Tamam.
Yok öyle.
Tamam komutan.
Yürü lan.
Benim suçum yok.
Yürü.
İfade tamam komutanım.
Osman aferin. Çok iyi dikkat etmişsin adamın durumuna.
Şimdi komutanım adam aksayarak gidip normal dönünce hissiyat işte.
Mayın dedektörü gibidir komutanım o.
Müdahale biçimi riskli olmuş ama işe yaramış sonuçta.
E, komutanım doğrudan müdahale olsa can kaybı yaşanabilirdi.
Doğru.
Arama tarama sonuçlandı mı Hakan?
Evet komutanım.
Tamam. Şimdi bunların çapraz sorgusu, tahkikatı bitene kadar hiçbir şeyden emin olamayız. O yüzden teyakkuz durumunda kalın. Çok çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.